Herkese selam. Bugün konumuz oldukça güzel. Çerez tadında bir bilgi vereceğim size. Size bir kapı açıp oradan farklı kapılar bulmanızı sağlayacak tarzda bilgiler vermek istiyorum. O yüzden kısa kesmeyeceğim, şimdiden söyleyeyim. Evet, World ve Earth arasındaki fark nedir? Hiç düşündünüz mü daha önce? Gelin detaylı bir şekilde inceleyelim. Earth sözcüğünün serüveni Anglosaksonlardan başlıyor. Yer, toprak anlamına gelen erda. Eski İngilizce'deki hali eorþe, eorðan. Modern İngilizce'de Earth halini almıştır. Günümüz İngilizcesinde de Earth sadece dünya anlamında değil toprak olarak da kullanılıyor. Avatar çizgi filmini izlediyseniz toprak bükücülere Earthbenders derler. Mesela Cengiz Aytmatov'un Toprak Ana adlı kitabının İngilizceye çevrilmiş hali Mother Earth'tır. Earth sözcüğü tür olarak sadece isim değil, fiil olarak da kullanılıyor. O zaman da anlamı topraklama, toprakla üzerini örtme anlamına geliyor. Unearth dediğimizde de gün yüzüne çıkartmak anlamına dönüşüyor. Tıpkı cover üzerini örtmek, discover dediğimizde üzerindeki örtüyü kaldırmak yani keşfetmek anlamına geldiği gibi. Anlayacağınız unearth eşittir discover. O kadar şey söyledim, dünya bunun neresinde derken kafanızda ışıkların yandığını düşünüyorum. Çünkü dünya topraktan oluşuyor yani temel olarak. Earth eski haliyle bir gospel'de şu şekilde kullanılmış. Godes i wulder on hehnesse en on earthen sib mannum godes willen. Earth kelimesi bizim de içinde yaşadığımız güneş sistemindeki güneşe en yakın üçüncü gezegen dünya olarak kullanılmaya tam olarak bin dört yüzlü yıllarda başlandığı söyleniyor. Earth'ü yeterince incelediğimizi düşünüyorum. Ama aklıma bir şey daha geldi, eklemeden geçemeyeceğim. İngilizce'de W H questions denilen soru zarflarının ardından on earth getirdiğimizde nasıl olur da, ne ayak anlamına gelen bir deyim olarak kullanılır. What on earth brought you here? What on earth do you mean? Where on earth have you been? Where on earth did you come from? Bu cümleleri şaşkınlık durumunda kullanabilirsiniz. O zaman şimdi world'e geçelim. Mesele seninle alakalı değil, gider misin lütfen? World de dünya demek ama Earth de dünyaydı. O zaman farkları ne?
Aralarında bir fark kaldı. O farkla çok güzel oldu.
World, Proto-Cermence bir kelime olan Weraldi'den gelir. Adam anlamına gelen wer, yaş, yıl, çağ anlamına gelen ald kelimelerinden türemiştir. Almancadan hatırlarsınız. Wie alt bist du derler. Oradaki alt yaş anlamına gelir.
Yabancı dizi filmlerde kurt adama werewolf denildiğini duymuş olabilirsiniz. Oradaki were Proto-Cermence'de adam anlamına gelir. Eski İngilizce'de world, world, insan varlığı, yaşam işleri, insan ırkı, insanoğlu, insanlık anlamlarına sahiptir. Kafanızı daha da bulandırmadan modern İngilizceye geçelim. World şu anda içinde bulunduğumuz fiziksel gezegene atıfta bulunan bir terimdir. Öte yandan world, işgal ettiğimiz psikolojik ve felsefi alana atıfta bulunan daha soyut ve mecaz anlamlarda da kullanılan bir terimdir. World kelimesi Earth ve içinde bulunduğu tüm yaşamı, bitki örtüsü, hayvanlar alemi ve insan nüfusunu ifade edebilir. Earth kavramı nüfus hakkında konuşmaz. Sadece coğrafi yönleri hakkında konuşur. Bunu toprak anlamına gelmesinden yola çıkarak anlayabilirsiniz. Ancak world kavramı coğrafi yönleri de üzerinde bulunan tüm canlı yaşamı da içine alır. Animal world, dream world, afterworld, netherworld. Gördüğünüz üzere world soyuttur ve birçok alanda kullanılabilir. Yani world daha genel bir anlama sahip. Earth ise daha özel. House ve Home videomu izlediyseniz, izlemediyseniz hemen izleyin. Adam o kadar anlatıyor yani. Bence bir emek var. Hemen bu videodan sonra oraya geçin. İzlemediyseniz hemen bu videodan sonra hemen oraya geçin. World'u home, Earth'ü house gibi düşünebilirsiniz. House diye bildiğimiz şeye home diyebiliriz. Ama her home dediğimiz house değildir. Burada da aynı. Earth dediğimiz şeye world diyebiliriz. Ancak her world Earth demek değildir. İleride bir gün insanlık Mars'a taşınırsa oraya da world diyebileceklerdir. Belki o zaman da biri çıkıp Mars ve world arasındaki fark nedir diye video yapar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Mars ve World arasındaki farkı öğreneceğiz. Bakalım fark neymiş?
Özellikle eski Türk filmlerinde çok duyduğumuz bir söz vardır.
Gençsin, e senin kendine göre bir sevgilin olmalı. Biz fakiriz. Ayrı dünyanın insanlarıyız. Biz garibanız ama...
İngilizce'de bu deyim we're from different worlds olarak kullanılır. Mesela burada Earth diyemezsiniz. Ayrı dünyalar dediği şey gezegen değil, burada kastedilen world yaşanılan toplumdur. Dünya güzellik yarışmalarını düşünün. Kuşaklarında Best Model of the World yazar. Burada bahsedilen de gezegen değil, gezegenin içerisindeki tüm insanlar, tüm toplumdur. Dünya. Hey gidi be. Çok hor kullanmıyor muyuz dünyayı? Bir ay karantinada kalmayla İstanbul'dan Uludağ'ı görebildiysek, bir yıl mecbur kalmadıkça sokağa çıkmasak belki çıplak gözle diğer dünyaları da görebilir hale geleceğiz. Gerçekten bu dünya bir imtihansa yaptıklarımız sınav kağıdını buruşturup atmaktan farksız. Evet, geldik videonun sonuna. Bu tip merak ettiğiniz, kafanıza takılan veya anlatmamı istediğiniz konular varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hey gidi gidi koca dünya gam yükü müsün? Söyle fani dünya, söyle dert küpü müsün?